İçeri gir.
Kurbanlık getirdik. İşte üç tane getirdim. iki tanesini sattım. Bir tanesi kaldı. Onu da işte Arife gün getirmeyi düşünüyorum.
Nasıl? Kurban pazarına rağbet var mı?
Rağbet düşük işte. Herkes son günü bekliyor. Artık son gün ya çok yüksek olur ya düşük olur yani. İkisinden öyle olacağını düşünüyoruz. Ortalama mesela ben diğerlerini altmışa verdim canlı. Sabah sekizden önce bayağı
Aa, köye atacağım, vallahi köye atacağım. Bak yemin ediyorum bak.
Tamam abi ele ben, istersen
Biz de atıyoruz.
Mehmet Bey dana yirmi bir lira, hayırlı olsun.
Yo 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 yo.
Hayırlı olsun Mehmet Bey, hayırlı olsun.
beş yüz lira sen.
Mehmet Bey yok, beş yüz beş yüz yok.
Ben sana köyde de dedim lan Fatih.
Ben, ben sana köyde mi dedim, bana vermedin. Bunun ceremesi çekeceksin sen, yok.
Köyde dedim.
yirmi bir lira, hayırlı olsun.
O zaman yo yo kalsın kalsın Fatih abi kalsın.
Tut sen bir tut.
yirmi iki.
yirmi. Köyde yirmi bir buçuk dedim ben bunu oğlum.
Olsun.
Ben de yok.
Olsun.
Hayır, yirmi bir lira sana.
Hayır hayır hayır. Kendim yaparım.
Neyi kendin yapacaksın?
Kendim yaparım. Müşterisiniz ben, ben kendim yaparım bunu.
Oğlum ben bu danayı Nevşehir'e götüreceğim, Nevşehir'e.
Hissedara. Tamam mı?
Adam alsa bunu daha önce de bozok parası gidecek.
Tamam ben bunu buradan bölgeye götürürüm. Bana, bana müşteri bulma kendim yaparım bunu.
Veriyor mu vermiyor mu danayı?
Gaz.
Son kararım mı?
yirmi iki dedim.
Dana yirmi bir lira.
yirmi iki dedim.
Adam yirmi bin beş yüz dedi, yirmi bir lira dana.
yirmi bir buçuk liradan ha.
Köyde verdim abi ben yirmi buçuk. Olmaz olmaz, yok yok.
Sen köyde yirmi bir buçuk mu? Sen es esnaf köyde yirmi bir
Verdim.
yirmi bir.
miydi?
Ben, sen yirmi bir dedin mi
Bırakın köyü möyü bırak.
Sen yirmi bir dedi Fatih abi.
ben al dedim. Hadi.
Köyü möyü bırak.
Ben buna bir hafta on gün baktım. üç yüz elli liradan.
Oğlum.
Ortada, ortadan böyle yirmi yirmi yüz elli hayırlı olsun.
Yo yo yo.
Kaç olacak ya Selim, sen niye kasıyorsun kendini ya?
yirmi bir buçuk. yirmi bir buçuk.
Yo yo.
Sen niye kasıyorsun
yirmi bir
Ben,
kendini Selim?
buçuk.
ben mesela köy...
Buçuk.
Aynen öyle.
Ha?
Fatih abi, mazot yaktım
Hayırlaş.
Adam hasretme.
abi. Mazot yaktım abi.
Ya demin, demin kendi köyün ayıp oldu bak.
Hayırlaş, hayırlaş.
Adama yirmi bir lira.
Balıkları kalmadı. Hayırlaş.
yirmi bir yedi yüz elli.
Selim inat gelme bir daha yanına bak.
Buçuk buçuk.
iki yüz elli verme adam yüz bir.
yirmi bir buçuk.
Abi yüz yüze bakacağız bak. Vallahi yüz yüze bakacağız.
Oğlum bakalım bir lira.
Bağırtma lira. Boş, boş.
Yo yo yo. Yo yo yo.
Selim adam hasretme.
Havaya havaya konuşma. iki yüz elli mazot yaktım bak.
Selim vallahi cebi dolmasa vallahi vermeyeceğim beş yüz, adam hasretme ya.
Yo yo yo.
Hak.
Deminki adama yirmi bire verecektiniz ya. Adam beş yüz lira fazlasını veriyor.
Adam hasretme, beş yüz lira para
Kendi köylü bir de.
Hayırlaş, hayırlaş, güzelce hayırlaş.
He he, hayırlı adama gönül koyma.
Hayırlaş.
Ya ben ben gönlü koyarım abi.
Tut. Mehmet Bey gel hayırlaşalım.
Gönül koyma, gönül koyma.
Hayırlı olsun Mehmet Bey.
Kaça kaça kaça.
yirmi bir buçuk lira dayı.
Hayırlı olsun Mehmet Bey.
Hayırlı uğurlu olsun. Ha. Koyda veriydin, götürmeydin, niye götürdün?
Haberim yoktu olaydan.
Abi çok sık oldu kendi köyleri bir de. Vallahi çok yordular beni bugün abi.
Köyde vermedi, üzdü beni. Bir de buraya götürdü.
Mehmet de bir daha hayırlaşalım gel. Karşı hak kalmasın. Allah yirmi bir buçuk hayırlı olsun alan satana.
Güzelce hayırlaşın ha. Ha.
He ya. Mehmet dayı köyde bayramdan sonra görüşürüz, tamam mı?
Sıkı gitti, düşük gitti.
Normalde ne kadardı? Ne kadara verecektin?
Yani yirmi beş yapması lazımdı. Düşük yirmi bir buçuk yani hayat pahalı. Mazot olmuş otuz lira. Düştük, kaldık, yabancı değil. Köyde vermedik, burada verdik belki, ne yapacağım?
iki bin sekiz yüz lira lan. iki bin yedi yüz lira. Oldu mu? Ya ben satıcıyım ha.
sekiz kağıda bunları arabaya bindireceğiz, gideceğiz.
Kaç tanesi?
Dört tane.
sekiz kağıda mı? iki, dört, sekiz.
Tamam işte. Dört sekiz abi işte.
on bir liraya bir senin olsun bunlar.
Ha?
on bir lira.
Nasıl?
on bir liraya üç tanesi lan.
Ne diyor ya? La bu yok oraya oraya.
<laughs>
Ya bırak.
Kaçma lan.
La yok yok.
Ya abi üç lira dedik, iki buçuğa indik gene almıyor adam. Yani fiyat da yüksek, şey yüksek değil de alıcı yok yani. O adam can bak. Yani kurban talebi az bu sene. elli mal götürdük, daha ilk beşte sattık işte. dört milyar lira buraya verdik yer parası. Bakın küçük başlar, şey büyük baş hızlı. Buna bakarak iyi yani. Ama bunun talebi yok.